Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bir sual arkadaşlar, bir soru. Şu mecliste pozisyon almış, milletten oy alıp buraya gelmiş, legal zeminde siyaset yapan bir siyasi parti terör operasyonuna niye karşı çıkar? Soru çok açık, çok net. Bir daha soruyorum. Şurada görev yapan, kendini milletten vazife almış diye tariflendiren bir siyasi parti terör operasyonuna niye karşı çıkar arkadaşlar? Bakın, terör operasyonu dediğimiz ne biliyor musunuz? Çok açık izah edildi, açıklandı ki Türkiye'ye karşı, ülkemize karşı terörist eylemler planlıyor bunlar. Yaz aylarıyla beraber belki çok sayıda insanımızın canına kastedeceklerdi bunlar. Devletimiz ön alıyor, bunları inlerinde yok ediyor. Peki bir siyasi parti bu operasyona niye karşı çıkar arkadaşlar ya? Akıl hafsala alır şey midir bu? Sadece şunun için karşı çıkar arkadaşlar. Ondansa, yani o terörist yapıdansa karşı çıkar. Başka izah olmaz. Aksi halde senin insanlarını katletmeye azmetmiş, yönelmiş bir yapıyı devletin enterne ediyor, yok ediyor. Buna niye karşı çıkarsın sen? İzah çok çok net. Soru da açık. Cevabı kim verecek arkadaşlar? Cevabı Yedili İttifak'ın şerikleri verecek, ortakları verecek. Bakın dün burada basın toplantısı yaptım. Muhalefetten operasyona dair en küçük bir değerlendirme yapılmadığını söyledim. Aradan saatler geçmesine rağmen. Ta ki 22 saat sonra, yani akşam saat 8'de CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu bir tweet attı. Tweet attı da ne oldu? Operasyon değerlendirmedi. Sadece ve sadece dua makamında oradaki Mehmetçiklere, orada mücadele verenlere dönük bir sahiplenici, dua edici bir mesajdı. Buna rağmen HDP'den bir zılgıt yedi ki, HDP'den amiyane ifadesiyle bir fırça yedi ki, HDP'li bir milletvekili açık açık tehdit eder vari Sayın Kılıçdaroğlu'na cevap yazdı. İşte bunların korkuları bundan. HDP'den korktukları için açıklama yapamıyorlar. Yaptıkları an başlarına çöküyorlar. HDP arkadaşlar, açık söylüyorum. Başlarken açtığım suale cevap. HDP bunların koruyucusu, kollayıcısı PKK'lıların. Bu millete, Kürtlere arkadaşlar özellikle altını açıyorum, ismini açıyorum. Kürtlere zulmeden yapının adıdır PKK. Ve bunları koruyup kollayan da HDP'dir. HDP'nin Kürtlerle en ufak bir alakası yoktur, ilişkisi yoktur arkadaşlar. Tam tersi Kürt düşmanı bir yapı. Buyurun, PKK için özellikle söylüyorum. Kürtlerin düşmanı bir yapı. HDP'de PKK'yı koruyor, kolluyor ise o da aynı hal üzeredir.
Şu anda bir büyük mücadele veriliyor. Yüzlerce terörist enterne edildi şu anda. Beter olsunlar, yok edilsinler ki dünya huzur bulsun. Sadece Türkiye değil arkadaşlar. Dün de söyledik biz burada. Şehitler veriyoruz. Bakın gencecik bir yiğidimiz, bir üsteğmenimiz dün şehit oldu. El yapımı bir patlayıcıyı tuzaklamışlar. Onun patlaması sonucu şehit oldu Ömer Delibaş. Allah gani gani rahmet eylesin. Onların mekanı cennet, onu biliyoruz. İnşallah cennette mülaki olacağız onlarla. Ama ne için şehit veriyoruz arkadaşlar? Vatanın selameti için. İnsanlar daha huzur üzere yaşasınlar diye veriyoruz. Buna rağmen şu mecliste bulunan bir parti resmen teröristleri savunuyor. Ve şu mecliste vazife yapanlar seslerini çıkaramıyorlar arkadaşlar. Seslerini çıkaramıyorlar. Böyle bir rezalet olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey var işte. Maalesef böyle bir şey var. Bir büyük rezalet. HDP'li bir milletvekili çok açık bir biçimde bölücü başının, o bebek katili Öcalan'ın yeğeni açıkça şunu söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ömrü fazla değil. Sen o hülyayı çok görürsün. Daha binlerce, on binlerce yıl bu millet bütün dünyaya nizam verecek. Bu devlet en zirvede olacak. Görüyor musun bir milletvekili neyi söylüyor ya? Şu rezalete bakar mısınız? HDP'li bir milletvekili. Öcalan'ın yeğeni Ömer Öcalan diye bir adam. Buna herkesin itiraz etmesi gerekmez mi? Başta CHP'nin itiraz etmesi gerekmez mi? Madem ki Atatürk'ü sahipleniyorsunuz, madem ki efendim bu cumhuriyeti biz kurduk diyorsunuz. İşte buyurun. Yedili İttifak'ın bir mensubu aynen bunu söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ömrü fazla değil diyor. Ağzın kurusun senin. Milyar defa beter olacaksınız, yok olacaksınız inşallah. Ve arkadaşlar garip, bakın siz çok değerli basın mensuplarısınız. Siz bizim dilimizsiniz. Siz bizim gözümüz, kulağımızsınız. Allah razı olsun. Şurada söylediklerimizi aktarıyorsunuz. Size minnettarız. Ancak bazı basın mensupları var ki arkadaşlar, tam böyle pespayeliği almış götürüyorlar. Dün bir televizyon programında açık açık şunu söylüyor. Birisi çıkmış diyor ki, efendim diyor, bu operasyon diyor Millet İttifakı'na karşı yapılmış bir operasyondur diyor. Allah Allah! Nasıl oluyor bu? Bu operasyon Millet İttifakı'na karşı nasıl yapılabilir? Bu çok açık bir şekilde şu demektir. Millet İttifakı bütünüyle PKK'nın yanında demektir. Operasyon PKK'ya yapılıyor. Operasyon bölücülere yapılıyor. Ve şimdi bizim beklediğimiz şudur. Grup toplantıları var partilerin. Çıksın genel başkanlar açık açık şu ifadeye tepki versinler. Bize niye yapılıyor desinler. Teröristlere yapılıyor desinler. Yiğitçe bunu söylesinler. Söyleyemezler. Bakın bir televizyon programında açıkça gazeteciler bunu söylüyor.
Kimin yanında saf tutan gazeteciler? Millet İttifakı'nın yanında saf tutan gazeteciler. Açık açık bunu söylüyorlar ya. Rezaletin boyutuna bakar mısınız ya? İnsan bunu duyunca hakikaten inanamıyorsun. Doğru mudur diye bir daha teyit etmeye çalışıyorsun. İş nereye gelmiş? Ve tabii ki söz kimde? Millet İttifakı'na mensubiyet duyan partilerde. Açık açık hepsi çıkacaklar, bu operasyonun arkasında duruyoruz diyecekler ki millet ferahlasın, millet bunları HDP'den ayrıştırsın, PKK'dan ayrıştırsın. Çok açık. Ve arkadaşlar şimdi anında yapılanlara bakar mısınız? Teröristlere karşı bir mücadele veriliyor, bir operasyon yapılıyor. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde anında orman yakma girişiminde bulunuyorlar. Kim? Teröristler. Yahu tehlikeli bir yapı diyoruz. Bu devlete, bu millete yönelmiş bir yapı diyoruz. Bir tane kırıntısı bile kalmamalı diyoruz. İşte bu sebepten diyoruz ya. Yani bunun ucu hepimize değiyor, hepimize dokunuyor. Bunun iktidarı muhalefeti yok ki. Öyleyse mertçe bir duruş sergilemek hepimizin vazifesi. Hep beraber açıkça bu teröre karşı bir duruş sergilememiz lazım. Efendim müttefikimiz kızar, küser. Ya bir defa sizin onunla müttefik olmanız bile yeter, ayıptır size. Tarihinize yazılacak en büyük kara lekedir. Bunları özellikle not düşüyorum. Şehitlerimiz var bakın. Onların ruhlarından yönelecek gazap okları sizi iflah etmez. Kaç defa burada aynen bu şekilde not düştüm. Bir daha düşüyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım. Bu arada bir küçük derkenar da düşeceğim ki CHP'nin iktidar olması durumunda, bu Millet İttifakı'nın ve şeriklerinin iktidar olması durumunda çok kısa sürede ülkeyi iflas eşiğine getireceğini bilin diye. İstanbul Belediyesi'nde Tevfik Göksu Başkanımız izah etti, açıkladı. Şu anda 58 milyar net borç var. Kim getirdi bu noktaya? CHP'li İstanbul Belediyesi getirdi. Ve efendim İSKİ'nin, İETT'nin borçlarıyla beraber açıklanan tabii ki faaliyet raporları var. Onlar üzerine bunlar konuşuluyor. Bunlarla beraber yıl sonu itibariyle 98 milyara ulaşması bekleniyor borcun. İstanbul Belediyesi iflasın eşiğine gelmiş. Şu borca bakar mısınız? Aynı hal bu ülkenin başına gelmesin diye düşünüyor isek dikkat etmek durumundayız. Milletimiz özellikle buralara yönelsin ve buralardan Türkiye'nin geleceğine projeksiyon, projekte olsun ve ona göre de hareket etsin. Altını çizerek söylüyorum. Tabii bunları söylerken arkadaşlar, Milli olmanın, milli bayrak olmanın bir özel isminden de bahsetmek lazım. Yani madem ki milleti düşünüyoruz, madem ki vatanı düşünüyoruz, devleti düşünüyoruz, o zaman bir isim. Bundan 4 sene önce irtihal eden, efendim rahmeti uğurladığımız bir isim, Oktay Sinanoğlu, profesör doktor. Milli olmak onun şahsında çok netleşmiş bir haldi. Çok örnek aldık. Hakikaten vatanseverliğin en yükseğinde bir isimdi. 4 sene önce vefat etti. Japonya yıllar önce ona Türkiye Cumhuriyeti Profesörü unvanı vermişti. Keşke diyoruz ki arkadaşlar, siyaset yapanlar da bu nevide müsbet isimlere yönelseler. Bunlara bakıp onların söylediklerinden ders çıkarsalar, örnek alsalar ve ona göre söylemlerini geliştirseler. Keşke efendim 3 tane 5 tane oyun hesabını yapıp bölücülerle aynı kulvara girmek yeter zuldür zaten. Oradan uzaklaşıp Oktay Sinanoğlu vari bir zihniyetin, bir kafa yapısının yanında yer almak lazım diye özellikle not düşüyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Varsa sual alırım.